Hepinize esenlik olsun kardeşler. Bugünkü bahsedeceğimiz konu Tanrı'ya adanmışlık olacaktır. Sevgili kardeşler, Tanrımızın sözünde yaşamamız için çok zengin hazineler bulunduğunu biliyorsunuz. Rabbin lütfuyla bu hazineleri ortaya çıkararak beslenmek ve kutsallıkta, alçak gönüllülük ve sevgide büyümek için Tanrı'nın sözlerini daha derinden anlamaya çalışıyoruz. Çünkü bu sözler canımıza besindir. Kutsal kitabımızda Tanrı'nın sözleri peygamberlerin aracılığıyla yazıya geçirilen şiirler, düz yazı, benzetmeler, mecazi anlatımlar gibi çeşitli edebi formlar bulunur. Ayrıca kutsal kitapta bazı insanların tarihi öyküleri yer alır. Rabbin seçtiği, ona umut bağlayan insanlarla nasıl ilgilendiğini, onlarla nasıl bir ilişki kurduğunu, egemenliği için onları nasıl kullandığı hakkındadır. Bu öyküler yaşanmış gerçek olaylardır ve Tanrı'nın bir zamanlar bu iman adamlarının ve kadınlarının hayatında nasıl doğaüstü biçimde çalıştığını bize öğretmektedir. Örneğin Ester, Musa, Yusuf, İbrahim gibi insanların öykülerini okuyoruz. Peki binlerce yıl önce bize uzak diyarlarda yaşamış ve ölmüş insanların hayatlarından bize ne? Onların hayatlarından ne öğrenebiliriz diye düşünmemiz doğru olur mu? Asla. Çünkü o öyküler özel amaç ile buraya yerleşmiştir. Bu öyküler Tanrı'nın egemenliği ile ilişkili insanların öyküleri olduğu için bize örnek ya da ibret olsun diye bunları bilmemiz ve çalışmamız gerekir. O nedenle bugün Tanrı'nın peygamberi Samuel'den ve özellikle de annesi Hanna'dan biraz söz edeceğim. Biliyorsunuz Samuel İsrail halkının büyük bir peygamberiydi ve hakimler döneminin sonlarında yaşadı ve Rab tarafından seçilerek peygamber olarak görevlendirildi. Kral Saul'dan önce İsrail yöneten son hakimdi. Musa gibi o da Tanrı'nın halkı için Rab'be yakarır ve yalvarırdı.
Bu konuda Rab onu övüyor ve örnek olarak gösteriyor. Örneğin 99. mezmurda şöyle diyor. Musa ile Harun onun kahinlerindendi. Samuel de ona yakaranlar arasında. Rab'be seslenirdi, o da yanıtlardı. Bu kadar büyük bir Tanrı adamının öyküsü ilginçtir ki annesi Hana hakkında uzunca bir bölüm ile başlar. 1. Samuel'den okuyalım. 1. Samuel 1, 1 ve 7. ayetlerde şu şekilde geçiyor. Efraim dağlık bölgesindeki Ramatayim kasabasında yaşayan Efraim oymağının Suf boyundan Yeroham oğlu, Elihu oğlu, Tohu oğlu, Suf oğlu Elkana adında bir adam vardı. Elkana'nın Hanna ve Peninna adında iki karısı vardı. Peninna'nın çocukları olduğu halde Hanna'nın çocuğu olmuyordu. Elkana her şeye egemen Rab'be tapınıp kurban sunmak üzere her yıl kendi kentinden Şilo'ya giderdi. Eli'nin Rabbinin kahinleri olan Hofni ve Pinehas adında iki oğlu da oradaydı. Elkana kurban sunduğu gün karısı Peninna'ya ve oğullarıyla kızlarına etten birer pay verirken Hanna'ya iki pay verirdi. Çünkü Rab Hanna'nın rahmini kapamasına karşın Elkana onu severdi. Rab Hanna'nın rahmini kapadığından kuması Peninna Hanna'yı öfkelendirmek için ona sürekli sataşırdı. Bu yıllarca böyle sürdü. Hanna Rabbin tapınağına her gittiğinde kuması ona sataşırdı. Böylece Hanna ağlar, yemek yemezdi. Elkana Hanna'yı daha çok seviyordu. Ancak çocuğu olan Peninna çocuksuz Hanna'ya sürekli sataşıp onu aşağılıyordu. Hanna'nın durumunu hayal etmeye çalışın. Çocuksuz olmanın utancı içinde yaşayan, sürekli yaslı gezen, gözü yaşlı, üzüntüden yemek yemeyen bir kadındı. Çocuk sahibi olarak kumasının alaylarından kurtulmak ve bu utançtan kurtulmak için tek umudu Rab'di.
Bu durum yıllarca sürdü. Yıllardır tapınmak için Şilo'ya geliyor, dua ediyor ama bu sıkıntısı için Rab'den bir cevap alamıyordu. Bir yıl gene Rab'be tapınmak için buluşma çadırının olduğu Şilo'ya gittiler. Hanna tekrar dua etti ama bu kez durum çok farklıydı. Okuyalım. 1. Samuel 1 ve 10. ayetlerde şu şekilde geçiyor. Hanna gönlü buruk, acı acı ağlayarak Rab'be yakardı ve şu adağı adadı. Ey her şeye egemen Rab, kulunun üzüntüsüne gerçekten bakıp beni anımsar, kulunu unutmayıp bana bir erkek çocuk verirsen yaşamı boyunca onu sana adayacağım. Onun başına hiç ustura değmeyecek. Yıllardan beri Hanna bir oğula ihtiyacı olduğunu düşünerek kendisini bu utançtan ve sıkıntıdan kurtarması için Tanrı'ya dua etmiştir. Ama bütün bu yıllar boyunca Rab onun dualarına yanıt vermedi. Ancak bu kez Hanna Rab'be farklı bir şekilde yaklaşıyor. Hanna artık gücünün son noktasına gelmiş, gönlü buruk ve acı acı ağlayarak Rabbin önünde kendisini alçalttı ve bu sefer kendi ihtiyacı için dua etmedi. Peninna'yı kıskandığı için dua etmedi. Bir çocuk sahibi olarak Peninna karşısında başı dik durmak ve eşe dosta karşı gururlanmak için dua etmedi. Kocasından daha çok sevgi ya da saygı görmek için dua etmedi. Benlikten gelen bir tutkuyla insanların beğenisini kazanmak amacıyla dua etmedi. Bunun yerine nasıl dua etti? Kendisini hiçe sayarak Tanrı'nın yüceliği için dua etti. Kendisini Tanrı'ya bir kurban olarak sundu ve Tanrı'nın yüceliği için kendi bedenini kullanmasını istedi. Eğer bir çocuk sahibi olursa onu Rab'be adayacağını, Rabbin hizmetine vereceğini, yani doğacak çocuktan vazgeçeceğini beyan etti. Bu kez kendi ihtiyacına ve sıkıntısına odaklanmayı reddetti. İsrail halkının ruhsal ihtiyacına, Tanrı'nın halkına odaklandı. O dönemde İsrail'de büyük bir ruhsal kıtlık vardı. Tanrı'nın halkı yoldan çıkmıştı. Kahin Eli ve oğulları kutsallığa önem vermeyen kişilerdi.
Tanrı'dan görümler ve rüyalar göremiyordu. Musa'nın günlerinden beri İsrail halkına güçlü bir peygamber gelmemişti. Hanna halkın içinde bulunduğu ruhsal kıtlığa karşı Tanrı'ya adanmış bir erkek çocuk için dua etti. Çocuğun başına ustura değmeyecek, yani tamamen Rab'be adanmış nezir yemini etmiş bir önder olacaktı. Tanrı'nın isteğine tamamen uygun bir adak adadı. Yakarışları kendi ihtiyaçları yerine Tanrı'nın isteğine odaklandı. Bunun sonucunda Rab duasını duydu ve Samuel dünyaya geldi. Hanna adağını yerine getirdi ve çocuğu sütten kesildikten sonra Tanrı'nın çadırına onu bıraktı. Samuel Rabbin hizmetine büyüdü. Tüm İsrail'in saygısını kazanan büyük bir Tanrı adamı oldu. İsrail uzun yıllar barış ve adaletle yönetti ve Kral Davut'u meshetti. İşte Tanrı'ya adanarak edilen içten bir dua sonucunda büyük bir Tanrı adamı yetişti. Burada bizler için ruhsal ders vardır. Tanrı'ya ilk yeri vermenin, onun isteğinin gerçekleşmesinin Tanrı'nın egemenliğinde bir yasa olduğunu görüyoruz. Bizim bereketlenmemizin birinci koşulu budur. Rab'den isteyeceğimiz her şeyi önce Tanrı'ya sunmalıyız. Ona adanmalıyız. Tanrı halkının övgüleri üzerinde tahtını kurmuş ve halkının sunduğu kurbanlar aracılığıyla egemenliğini ilerletmektedir. Hanna doğacak çocuğunu Tanrı'ya teslim ettiğinde Tanrı'yı yüceltmiş oldu ve bereketlendi. Kısırlığı şifa buldu. Tanrı'ya adadığı çocuk yerine Tanrı Hanna'ya 3 çocuk, 3 erkek çocuk, 2 de kız çocuk daha verdi. O yüzden isteklerimizi önce Tanrı'ya sunmalıyız. Tanrı'ya adamalıyız. Bu yüzden ne zaman kendi benliğimizden doğan isteklere odaklanırsak Tanrı bu tür duaları işitmeyi reddediyor. Yakup mektubu bu konuda açıkça uyarmaktadır. Elde edemiyorsunuz. Çünkü Tanrı'dan dilemiyorsunuz. Dilediğiniz zaman da Dileğinize kavuşamıyorsunuz. Çünkü kötü amaçla tutkularınız uğruna kullanmak için diliyorsunuz. Tanrı'nın yüceliği ve egemenliği yerine kendi tutkularımız, kötü amaçlarımız için dilediğimiz dileklere erişemeyiz. O zaman dileğimizi iyi amaçla, yani tanrısal tutkular uğruna kullanmak için dilemeliyiz. Rabbimiz dua etmeyi öğretirken doğru sıralamayı açıklamıştır. Matta 6, 9 ve 10. ayetlerde şu şekilde dua ediliyor. Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Tanrı'ya her zaman ilk yeri vermemiz gerektiğini dualarımızda görülmelidir. Tanrı'nın egemenliği ve adının kutsallığı için olan dualarımızı Rab, Hanna'nın duasını gibi işitecektir diyerek bitirmek istiyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, Rab'de kalın.